Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere oğlum Muhammed Halil Şeker'i tanıtacağım. Kendisi çok meraklı tavuklara, <laughs> horozlara, özellikle civciv baklavasına.
Bakın maşallah, baksana şöyle büyümüş.
Şu da kızım Muhammed, şu kızım Hatice Meva Şeker
Bak maşallah. Şuna bakın maşallah arkadaşlar. Yusuf bir maşallah yumurta yaptılar. Biz bunları şartım, biz yapmasını bekliyoruz değil mi?
yapacaklar. Evet.
Yaptıklarında biz aldık.
Diğerlerini salıverdik.
Yeniden otur.
Şunları çıkartalım burada.
Şimdi
Yeter artık.
hep buradalar. Şunu şöyle.
Şunlar da evet.
Çok iyi. Tavuklarmış da diktiklermiş. Diktiklermişten yarısı oldu.
Onlar evet. Diğer videoları.
İlk başta tüyü çıktı.
İlk başta küçükler. Bunlar da bu şekilde küçücüktü. Maşallah büyüdüler. Değil mi kızım?
Hı?
Evet. Evet Halil.
İlk başta bunlar çok küçük. İlk başta bunlar çok küçüktü.
Evet.
Şimdi küçük adam oldu.
Bak burası da onlara tel olarak yaptım. Biraz bezle beraber. Oraya çıksınlar ki maksat hani sıkılmasınlar. Çok güzeller. Peki bir şey demek istiyorsunuz.
Evet.
Bu videoyu da sonlandıralım. Bir dahaki videolarda inşallah. Görüşme dileğiyle.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Hadi. Hadi kızım.
Bir doğmuş bitir.
Hadi bay bay.
Bye bye. Tamam.
Şöyle ağır şeyde göstereyim kümesi.
Hı?
Şöyle burası da kümesleri. Kümes. Kümesleri gördük.
Gördüğünüz gibi şuram gitti.
Islukları. Şura, bunları da şimdi sağlı vereceğiz. Çıkartalım onları da. Sonra çıkartalım, sonra videomuza veda edelim.
Hadi artık videoyu kapat.
Haydi. Onları da çıkartın.
Onları çıkarttıktan sonra video bitti. Baba.
Dur. Bir saniye. Şunu şu teli şöyle yapalım. Bir saniye kızım.
Şimdi ben işine diyeyim.
Evet, evet, evet.
Hepsini çıkarayım.
İçine aman dikkat. Dikkat. Birer birer onları bırakalım.
Hı? Yavaşça. Dersen tartışın artık tartışın. Bir bak.
Tatlıyı bırak. Al. Hemen bak. Korkma kızım.
Ya da şu düğmeyle turayım.
Şöyle. Eh, şöyle.
Onlar tartışın.
At, at oraya. Yavaş ama. Bak nasıl canlandılar ha.
Evet. <laughs> Maşallah sudanlandılar. Maşallah şunların eline baksanıza arkadaşlar maşallah.
Hadi arkadaşlar. Görüşme dileğiyle bir dahaki videoda.